Merhaba arkadaşlar. Bugün Piran'a gidiyorum. Keban'ın Piran köyleri. Keban yolundan yaklaşık bir otuz kilometre gittikten sonra sola yol ayrılıyor. Kuzey çevre yoluna doğru gidiyorum. Saat dokuz yirmi. on bir Kasım bugün. Evet arkadaşlar, bu bakkalda durdum. Çünkü gideceğim yere kadar, uzak bir yere kadar şey yok. Bakkal yok. Hayırlı işler. Bisküvi var mı? Bisküvi var değil mi? Yok bisküvi. Bisküvi alacağım. Evet, çocukluğumun bisküvisi kremalı. Saat on kırk üç. Burada on buçukta olmayı düşünüyordum. Bir on üç dakika gecikmeyle vardım. Şu an Elazığ'dan yirmi üç kilometre gelmişim. Çakmak geçidindeyim. Yol şöyle devam edecek. Şöyle dağların içine gireceğim. Bundan sonrasını görmedim. Artık macera buradan sonra başlıyor. Yol ayrımına geldim. Sol taraf Baskil Hacı Mustafa'ya gidiyor. Sağ taraf Mirali'ye gidiyor. Ben sağ taraftan gideceğim. Karşıda Haroğlu Dağı görünüyor. T R T vericisi. Demek ki oradan inen dereler buraya geliyorlar. Yaklaşık bir otuz iki otuz üç kilometre oldu. Bademli köyüne gid-, gitmeyi planlıyordum ama erken dönmüşüm. Farklı bir yol. Oradan Bademli köyüne dönen yol var mı? Ona göre gideceğim. Şu an bilmediğim yollardan devam ediyorum. Bu da çok güzel bir duygu.
Kürek, Bey Değirmeni, Mirali yol ayrımındayım. Yine sağdan gideceğim. Burada demek köy Mirali Altın Kürek'e gidiyor. Sonra geri dönmen gerekiyor ama burada daha çok uzun yol var. kırk kilometre oldu yaklaşık. Demek ki turumuz şu an bir seksen kilometre. Bundan sonra sağdan yine devam edeceğiz. Doğru oraya dönüyor. Evet, karşıda öyle dereler, kayalık dağlar var. Ben de oraya yakın gitmek istiyorum. Oradan devam edeyim. Bisküvi aldım yanıma. Almasaymışım da olurmuş. Çünkü çok alıç var yollarda. Bu dağlardan geçit yok herhalde. Şimdi bir, iki, üç tane köy görüyorum. Üç tane minare var. Üç tane köy yolun üstünde ne olur? Melilan, aşağı Demirli, yukarı Demirli. Mirali nerede? Mirali. Hele bir gidelim hele. Nerede? Saat kaç? bire kadar gidip geri döneceğim. Evet, on bir elli. Bir saat daha gideceğim. Mirali'ye kadar gidebilir miyim? Bilmiyorum.
Caminin tabelasında hangi köy olduğu yazıyor. Beydeğirmeni köyüymüş. Burası Beydeğirmeni köyü. Küçük bir köy. Evet, çok güzel ıslah edilmiş bir bağ görüyorsunuz. Ha, Beydeğirmeni köyü Melilalan. Ne? Melilalan Mezrası. Bura mezraymış. Beydeğirmeni köyü değilmiş. Tam tabeladaki Melilalan'ı gördük. Celal Doğan Mahallesi. Kestirme bir yol, dönüşte buradan gidebilirim. En çok sevdiğim doğa şekli işte böyle kayalık dağlar. Bir de oradan su aksaydı, baharda gelmek lazım. Baharda su akar buradan. Çok güzel bir yer. Şu sessizliğin güzeline bakın. Avcılar habire avlanıyor. Büyük bir avcı grubu var herhalde. Son köye doğru gidiyorum. Mirali köyüne doğru. Oradan döneceğim artık çünkü zaten orada yol bitiyor. Ben de bittim. Yaklaşık kırk iki kırk üç kilometre oldu. Daha dönüşü var. İyi ki bisküvi almışım. İki tane bisküvi aldım, bir tane yedim. Bir tanesi de dönüş için. Bunu da Keban yoluna çıkınca yemeyi düşünüyorum.
Yukarıda mağara var. İlginç. Of, çok güzel bir yer. Mirali köyü. Yolun sonundaki köy. Yapraklar dökülmüş. Geldim. Şöyle yol geliyor. Burada parke oldu artık. Şöyle toprak yola dönüşüyor. Burada da yine parke bitiyor. Toprak yol köy yoluna dönüyor. Yolun son noktası burası.